YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli, bol köpüklü Susurluk ayranı nasıl yapılır onun yapımını göreceğiz. Bekleyince de kesinlikle köpüğü geçmeyen, görüyorsunuz bardakta hala köpükleri kalan bu nefis ayranı nasıl yapmışım, buyurun yapımını görelim. Öncelikle karıştırma kabımın içine 4 yemek kaşığı yoğurt ekledim. Üzerine şöyle küçük bir çay kaşığından daha az tuz ekledim. 1 su bardağı su ekledim. Önce şöyle bir karıştırdım. Daha sonra görmüş olduğunuz blenderla çırpmaya başladım. Blender'ı böyle çok içinden değil de şöyle yüzeysel olarak tutalım. O şekilde çok daha köpüklü olur. Bakınız, çok fazla daldırmadan yarısı dışarıda kalacak şekilde blender'ı çalıştırıyorum. Yaklaşık 40 saniye içinde hazır olur. Görüyorsunuz hemen köpükler oluşmaya başladı. Hatta biraz daha karıştırırsam neredeyse tereyağı çıkacak kıvama geldi. Ama biz bugün ayran yapıyoruz. Görüyorsunuz köpüklerini. Şimdi bardağımıza dolduralım ve afiyetle tüketebilirsiniz. Eğer tarifimi de beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açarsanız ben video paylaştığımda size bildirim gelir. Yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.
Bitirdik işte.